Piyasa şehrinin kalbinde her gün yeni bir alım-satım seansı başlardı. Tüccarlar arasında gözleri hep grafikteki belirgin yatay çizgilere takılan Can vardı. Can bu çizgilere destek ve direnç derdi. Sarsılmaz kaleler olduklarına inanırdı. Tam onun bakış açısının üzerinde yüksek bir finans kulesinin ekranlarından usta yatırımcı Aslı piyasayı izlerdi. O, akıllı para olarak bilinirdi. Can'ın aksine Aslı'nın gözü sadece çizgileri değil, emirlerin yoğunlaştığı yerlere takılırdı. O, piyasanın derinliğini görüyordu. Can, bir destek çizgisinin ne kadar çok dokunulursa o kadar güçlü olduğuna inanırdı. Dört kez sekti, beşinci de kesin tutar diye düşündü ve hemen o çizginin altına zararı durdurma emrini, stop loss, koydu. Riskini o görünür kaleye emanet etti. Ama Aslı biliyordu ki çok test edilmiş seviyeler aslında birer tuzak. Bu çizgiler bireysel yatırımcıların zararı durdurma emirleriyle dolu, büyük oyuncuların kolayca kırabileceği birer likidite havuzu haline gelmişti. Likidite, kırılmayı bekleyen bir ödüldü. Aniden büyük bir alım emri dalgası Can'ın destek çizgisinin altına hızla daldı. Can'ın ve diğerlerinin stop loss emirleri tetiklendi. Bu bir likidite temizliği idi. Piyasayı manipüle eden büyük oyuncuların toplu likiditeyi hızlıca toplama hareketiydi. Can, işleminin başarısız olduğunu düşünürken Aslı gülümsedi. Likidite temizliği bittikten sonra asıl hareket başlardı. Fiyat düşük likiditeli bölgede temizlenmişti ve büyük oyuncular son geçerli piyasa yapısının gösterdiği yöne doğru hareket ediyorlardı. Aslı her zaman en son geçerli yüksek veya düşük noktaların gösterdiği yöne işlem yapmaya odaklanırdı. Piyasa yapısı senin arkadaşındır derdi. Akıntıya karşı işlem yapmak yorucuydu. O yüzden akıllı paranın akışıyla birlikte hareket ederdi. Ayrıca büyük yuvarlak sayıların tam dolar veya sent seviyeleri 10.00, 50.00 etrafındaki seviyelere dikkat ederdi. Bu seviyeler kalabalık destek direnç çizgileri gibi değil, piyasanın derinliklerinde yer alan gerçek güçlü dönüş noktaları YDA. Buralarda temizlikler daha büyük olur. Can, kaybettiği işlemden ders çıkardı. Artık çizgilere değil, çizgilerin arkasındaki likidite niyetine baktı. Likidite temizliği sonrası en iyi akıllı para girişini sabırla beklemeyi ve en son piyasa yapısının yönünü takip etmeyi öğrendi. Sonuçta Can anladı ki finansal özgürlüğe giden yol, bireysel kalabalığın izinden değil, akıllı paranın izlediği yoldan geçiyordu. Sabır, piyasa yapısı ve temizlik sonrası net bir giriş stratejisi.